Evet, zaten çok uzun konuşacağım bir şey yok. Sizi de yorduk bu saate kadar. Önemli bir rakibimizi elemenin mutluluğu içindeyiz. Ama her zaman klasikleşen iki şey var. Klasik olarak onları burada eze eze yendik. Özellikle birinci devre top göstermedik. Başkanımız gene cezalı olduğu için geçen sene gibi bu sene de onun yerinde ben izledim. Önümde hemen bir ekran vardı. Geçen sefer de penaltıyı anlamamıştım. 6 olacak maç 3-1 bitti. Bu sefer offside'ı anlamadım. Çizgiyi bekledim. Devre oldu, çizgiyi göremedim. Nereden offside, nereden değil. Ve sonuçta 2-1'le bir direnç kazandılar ve fark açılmadan maç bitti. Seyircimiz, Galatasaray seyircisi, Ultra Aslan inanılmaz bir fedakarlık örneği gösteriyor. Her sefer burada büyük eziyet çekiyor. Bizim Fenerbahçe seyircisine davranışımızın onda biri burada bize gösterilmiyor. Yani bu artık nasıl yönetilir, nasıl yapılır bilmiyorum. Gerçekten bu vefakar taraftarımızı bir kere daha teşekkür ediyoruz. Okan hocamız ve futbolcu kardeşlerimize emekleri sebebiyle teşekkür ediyoruz. Yalnız en son biliyorsunuz yaşanan bir olay var. Bu sadece Galatasaray'a, Galatasaray Teknik Direktörüne değil, Türk futboluna olan bir saldırıdır. Bu Mourinho bu cesareti nereden alıyor bilmiyorum. Türklüğe hakaret ediyor, ceza yok. 4 maç alıyor, 2 maça indiriliyor, birini Türkiye Kupası'nda çekiyor. Bugün Okan Hoca'ya saldırdı. Yani gerçekten bunları anlamakta büyük zorluk çekiyoruz. Tahmin ediyorum ki federasyon ve gözlemciler artık bunu mutlaka görmüşlerdir. Okan hocamız da Mourinho da gitti, hakemleri tebrik etti. Sonra Okan hocamız devam ederken görmüşsünüzdür ekranlarda, Mourinho önce sözlü saldırdı. Sonra fiili saldırdı. Dünyanın neresinde bunu yapabiliyor? Türkiye'yi neresi zannediyor? Tahmin ediyorum ki federasyondan önce Fenerbahçe yönetimi gereken cezayı verecektir. Saygılar, iyi akşamlar.
Sayın Başkan, taraftar mesajınız var mı?